Merhaba arkadaşlar. Matematik felsefesi dersimize matematiğin kökeni ve gelişimini ele alarak devam ediyorduk. Bu videomuzda da Öklid'in Elementler adlı kitabını, kitaplarını daha doğrusu on üç ciltlik kitaplarını, eserini irdeliyorduk. Çünkü önemli bir e, yapı taşıydı matematiğin gelişiminde, ortaya koyduğu yöntem bağlamında. Öklid'in bu Elementler adlı eserinde yer alan bir takım temel ilkelerden konuşuyorduk. Aksiyom, aksiyomatik yapıyı ele alıyorduk, yöntemi ele alıyorduk. Bunun aynı zamanda e, temel e, ilkeleri olan aksiyom, postulat ve tanımlar, elementlerde yer alan tanımlar üzerine konuşuyorduk. Aksiyomlardan bahsederken tüm bilimlerde ortak olduklarından bahsetmiştik. Postulatın ise o bilimin konusuyla sınırlı olduğunu, apaçık doğru önermeler olduğunu ele almıştık. Öklid'in beş postulatından elementlerde yer verdiği beş postulatını irdelemiştik. Ve bunlardan beşinci postulat olan ünlü postulat üzerinde konuşuyorduk. Ee, ilk diğer dört postulata baktığımızda açık, sarih, anlaşılır olmasına rağmen beşinci postulatın biraz karmaşık olduğunu, bunun da pek çok matematikçi tarafından eşdeğerinin bulunmaya çalışıldığını, kimisi tarafından bir teorem gibi ispatlanmaya çalışıldığını, kimisinin ve uzun süreli tartışmaların sonucunda da diğer dört postulattan bağımsız başka bir postulatmış gibi ele alınmasıyla birlikte yeni yeni geometrilerin, Öklid dışı geometrilerin doğuşuna da kaynaklık yapması bağlamında oldukça önemli bir postulat olduğunu, matematik tarihinde belki bunun kadar ses getiren ünlü, doğurgan, velut bir postulata, bir teoreme, önermeye rastlamanın güç olduğundan bahsediyorduk ki şimdi burada kaldığımız yerden konumuza devam edeceğiz.
Aksiyomlar genel doğrular olarak ele aldığımız şeylerdi. Burada örneğimiz var beş tane. Aynı şeye eşit olan şeyler birbirine eşittir. Eşit olan şeylere eşit şeyler eklendiğinde eşitlik sonuç yine eşit olur. Eşit olan şeylerden eşit şeyler çıkarıldığında sonuç yine eşittir. Kalanlar yine eşittir. Birbiriyle çakışan şeyler birbirine eşittir ve bütün parçasından büyüktür şeklinde özetleyebileceğimiz genel aksiyomlar bunlar, genel doğrular. Öklid'in bu belirlemeleri kendisinden bir kuşak önce yaşamış olan Aristoteles'in çözümlemesine tümüyle uygun düştüğünü hepimiz görmüşüzdür. Aristoteles'in ifade ettiği aksiyom, postulat nedir falan gibi hükümlere bakın. Gerçekten de Öklid'in buna paralel bir şekilde bunları ortaya koyduğu rahatlıkla görülebiliyor. Aristoteles ayrıca en az sayıda varsayımlara başvurularak yapılan ispatın yani tercih edilmesi gerektiğinden söz açmıştır. Öklid'in buna da uygun hareket ettiğini görüyoruz. Öklid'in yine verdiği tanımların tümü kendisine ait olmamakla birlikte bir bölümü anlam yönünden yeterince belirgin de değildir. Kaldı ki nokta, doğru gibi ilkel terimlerin tanımlanmasına en azından gerek yoktu mesela. Postulatlara gelince bunlardan biraz önce de ifade ettiğimiz gibi sonuncusu olan beşinci postulat daha baştan matematikçiler tarafından kuşkuyla karşılanmış ve yüzyıllar boyu tartışma konusu olmuştur. Önemli sonuçlara yol açan, tabii ki bir yerde tartışma varsa, bir yerde problem varsa, bir yerde üzerinde soru işaretleri varsa, yani her zaman için bunu genellemek doğru mudur bilemeyeceğim ama orada önemli bir şeylerin var olduğu hipote- yani hipotezini rahatlıkla öne sürebiliriz. Bu postulat da bunu yapmıştır. Yani önemli sonuçlara yol açmıştır matematik tarihinde. Bunlara ileride ayrıntılarıyla ele alacağız. Şimdilik biz sadece Öklid'in yöntem anlayışını özetlemeye çalışıyoruz ki bu bizim matematiği anlamamıza da ışık tutan bir yaklaşım tarzı. Tümden gelimsel bir sistem biliyorsunuz bir takım varsayımlarının ortaya konmasını gerektirir. Yani bir takım doğru kabul edilen şeyler olacak. Bunlar üzerinden hareketle diğerlerini çıkarımsal, mantıksal çıkarım kullanarak ispatlamaya çalışmanız için o işte bir takım varsayımların ortaya konması önem arz etmekte. Yoksa hareket edemeyiz, yoksa ilerleyemeyiz. Elementlerde bu koşul beş postulat ve beş aksiyomla ortaya konmaya çalışılmış.
Postulatların geometriye ilişkin olması nokta, doğru, üçgen, dik açı, daire gibi terimlerden ileri gelmektedir. Öklid'in bu terimleri ne anlamda kullandığını göstermek için tanımlar verdiğini görüyoruz. Her tanımda adı geçen nesne ya da nesnelerin ne olduğunu, nasıl ayırt edildiğini öğreniyoruz. Ancak bir tanım bize sözü geçen nesnenin varlığı konusunda, var olup olmadığı konusunda ilişkin, buna ilişkin herhangi bir bilgi de vermemektedir. Yani ne tür bir varsayımda bulunabileceğimiz konusunda bir bilgi vermemektedir. Bu tür işlevler genellikle postulatlara bırakılmaktadır. Şimdi Öklid sisteminin her sistemin olduğu gibi Öklid sisteminin de bir takım yetersizlikleri vardı. Şimdi bunları ele almaya çalışalım. Şimdi Batı felsefe tarihinde Grek matematiğine değinen Russell şu sözlerle Öklid'in özlü bir değerlendirmesini yapıyor. Yani bakalım ne diyor Russell? Elementlere yazılmış en büyük kitap gözüyle bakılsa yeridir diyor. Bakın çok önemli bir övgü yani gerçekten. Gerçekten de bu övgüyü hak eden bir eser. Bu kitap gerçekten diyor Yunan zekasının en yetkin anıtlarından biridir. Kitabın kuşkusuz Yunanlara özgü eksiklikleri yok değildir. Dayandığı yöntem salt tümden gelimsel niteliktedir. Üstelik öncülleri oluşturan varsayımların hiçbir şekilde varsayımları hiçbir şekilde yoklama olanağı yoktur. Bunlar kuşku götürmez, apaçık doğrular olarak ortaya konmuştur. Oysa, oysa bakın on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan Öklid dışı geometriler, bunların hiç değilse bazılarının yanlış olabileceğini, bunun da ancak gözlem yoluyla ortaya konulabileceğini göstermiştir. Yani bu hakikaten üzerinde düşünülmesi gereken hususlardan birisidir. Yani bütün bu postulatların hepsi olmasa bile bazılarının yanlış olabileceği ve bunun da en az gözlem yoluyla ortaya konabileceğini ifade etmişlerdir. Bunlar da matematikte yeni yeni geometrilerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Matematiksel yöntemin oluşma sürecinde olduğu bir dönemde, yani oluşma sürecinde olduğu bir dönemde ortaya konan elementleri tümüyle kusursuz, yetkin bir yapıt olarak değerlendirmemiz, böyle olmasını beklememiz gerçekten de mümkün değil. Çünkü bir insan ürününün böyle olmasını beklemek hakikaten yanlış olacaktır. Nitekim daha sonra yapılan çalışmalar sistemde bir takım mantıksal yetersizliklerin olduğunu da ortaya koymuştur yani. Bu yetersizliklerden belki de en önemlisi kimi varsayımların üstü örtük olarak kullanılmış olmasıdır. Yani bu Öklid'e özgü bir kusur da elbette ki değildir. Daha sonra oluşturulan sistemlerin pek çoğunda aynı kusura rastlanmaktadır. Yani ispatlanması istenen varsayımı, bu matematikte öğrencilerde çok rastladığımız bir durum. Mesela bir teoremin ispatında öğrencilerin sıklıkla yaptığı hatalardan birisi ispatlanması istediğimiz sonucu ya da teoremi e, ispatında kullanması. Bu hataya matematikçilerin de sıklıkla düştüğünü görüyoruz. Onu söylemeye çalışıyor bir yerde. Şimdi onun detaylarını ilerleyen slaytlarda ele alacağız. Aksiyomatik bir sistem arkadaşlar, aksiyom ya da postulat adı altında konan tüm varsayımların daha baştan belirtik olarak konmasını gerektirir. Bunu daha önce de söyledim. Siz eğer aksiyomatik sisteme göre hareket edecekseniz bir takım varsayımlarınız olması lazım. Bunlar belirtik, yani doğrulukları açık olması lazım. Ve siz bunlar üzerinden hareketle tümden gelimsel bir mantık yöntemi kullanarak, düşünme yöntemi kullanarak bunları ispatlamaya, ispatlayabilmeniz lazım. Ne var ki sistem kurucusu çoğu kez e, konusuna ilişkin geniş bilgisinin de etkisiyle farkında olmaksızın kimi varsayımlardan yararlanma yoluna gidebilmektedir. Bu durum hem başlangıç ilkelerinin yetersizliğini göstermekte hem de sistemde olası bazı çelişkilerin ortaya çıkabilmesine de neden olmakta yani. Üstü örtük kalan varsayımların tutarlılığını denetlemek çoğu kez de mümkün olmamaktadır. Şimdi buradaki detayları biraz önce de açıklamalarımla birlikte düşünürseniz bu konuda bir nebze olsun bir fikir yürütebileceğinizi düşünüyorum. Yani çoğu zaman işte o varsayımın kullanılması, yani ispatlamak durumunda olduğu şeyi ispatta kullanma. Öklit verdiği ispatların bir bölümünde üstü örtük bir şekilde varsayımlara başvurmaktan başka daha önce de değindiğimiz gibi bir takım gereksiz tanımlar da vermiştir yani. Bir kez terimlerin tümünün tanımlanması döngüsel tanımlamaya düşmeksizin olanaksızdır. Bu ne demek? Her şeyin tanımı. Şu şundan dolayı mesela tanımını yaparken ne yapıyoruz? Bir önceki tanım şeylere dayanarak tanımlıyoruz. Kavramlara dayanarak. O kavramları nasıl tanımlıyoruz? Bir önceki kavramlara dayanarak. Bu sonsuz, sonsuza kadar götürülürse Bir yerde artık bir öncekine göre tanımlayabilemeyeceğimiz, tanımlayamayacağımız tanımsız nesnelere ulaşmamız gerekecek. İşte bu döngü yani dışında Öklit hepsini tanımlamaya çalışmış. Yani gerek yoktu bunlara mesela. Sonra aksiyom ya da postulatlardan geçen terimlerin, postulatlarda geçen terimlerin anlamları bu önermelerin bağlamında az çok açıklık kazanmaktadır. Yani bununla yetinilebilirdi. O önermeler kullanılırken zaten onların ne olduğu az çok açıklık kazanıyordu yani. Bu yönden Öklit eleştirilmekte. Oysa Öklit gereksiz yere ilkel terimleri de tanımlama yoluna gitmiştir. Üstelik verdiği tanımların çoğu da hem yetersizdir hem de bir amaca hizmet etmemektedir. Gereksizdir yani. Bu yönden Öklit eleştirilmektedir. Elementlerde önermelerin postulat ve teorem olarak ayrılmasına karşın terimler arasında da benzer bir ayrım göze çarpmamakta yani. Halbuki terimlerin bu şekilde birbirinden ayrılması, hani biraz önce bahsettiğim gibi tanımsız ve tanımlanan ve tanımlanan, tanımlayan ve tanımlanan, yani terimlerin ilkel ve tanımlanan diye ayrılmaları uzun bir süreci bekleyecektir. Yani modern gelişmeleri beklemek zorunda kalmıştır. İlkel tanım, yani tanımlananlar, ilkeller, bir de o tanımlananlar şeklinde ayrım için Öklit'ten sonra epey bir beklenmesi gerekmiştir. Yunan döneminin sonuna bakalım şimdi. Malum Yunanlılar matematiğe çok önemli hizmetler ettiler. Babillerden, Mısırlardan, Hint ve Çin'den aldıklarını kendi anlayışlarıyla o e, deneme yanılmaya dayanan empirik matematikten mantıksal düşünmeye dayalı, kesinliğe dayalı o estetik bir matematik anlayışına doğru yol aldılar. Bu yolda çok önemli adımlar attılar. Aksiyomatik yöntemi matematiğe getirmeleri bağlamında çok büyük hizmetler olmuştu. Bu dönemde bakın şimdi sona doğru gidiyor. Bakalım ne oldu. Öklit'ten sonra hiç değilse Batı dünyasında matematik uzun süre bir durgunluk yaşamaya başladı. Ancak tabii bir yerlerde bir durgunluk meydana gelirken başka yerlerde de bir hareketlenme meydana gelmekte. İşte e, bu da mesela o zamanlarda bu klasik çağın en e, büyük bilginlerinden birisi de Arşimet biliyorsunuz. Onun da çalışmalarına kısaca değinmek lazım. Çünkü Arşimet de Öklit'ten etkilenmiş. İsa'dan önce iki yüz seksen yedi iki yüz on iki yılları arasında yaşıyor. İskenderiye'de eğitimini tamamlıyor. Öklid'in yöntem ve sistemini tümüyle özümsüyor. Bu yönden önemli bir durum var burada. Önemli bir bilim adamı. Matematiğe katkısı, matematiksel düşünme yöntemini geometri ve mekanik alanına son derece başarılı bir şekilde kullanma yeteneği göstermesidir yani. Burada aranmalıdır.
Arşimet'in bu matematiksel düşünme yöntemini geometriye ve mekanik alanlarına uygula, başarıyla uygulamış olmasını belirtmektedir. Arşimet'in çalışmalarına baktığımızda öz ve biçim yönünden çağdaş çalışmalarda sergilenen çözümleme düzeyine de bir güce sahip olduğu görülmekte. Arşimet, mekanik alanındaki bulgularını Öklit geleneğine uygun olarak aksiyomatik biçime, biçime getirmiştir. Yani aksiyon. Örneğin Düzlem Dengeler Üzerine adlı çalışmasında mekaniğe ait yirmi beş teoremi üç basit postulata başvurarak ispatlamıştır. Nedir bunlar? Günlük deneyimimizde bile bunları çok rahatlıkla keşfedebileceğimiz, gördüğümüz, deneyimlediğimiz şeylerdir bunlar. Örneğin eşit uzaklıklarda eşit ağırlıkta dengede kalır. Eşit uzaklıklarda eşit ağırlıklar dengede kalır. Eşit olmayan uzaklıklarda eşitlik, eşit ağırlıklar dengede kalmaz. Eşit olmayan uzaklıklarda eşit ağırlıklar dengede kalmaz. Denge daha uzak mesafedeki ağırlığa doğru bozulur. Belli uzaklıklarda dengede kalan ağırlıklardan birine bir şey eklenirse denge ağırlığın arttığı yönde bozulur. Dengedeki ağırlıkların birinden bir şey çıkarılırsa da denge ağırlığın değişmediği yönde bozulur. Eşit ve benzer şekiller birbiri üzerine getirilip çakıştırıldığında bu şekillerin ağırlık merkezi de çakışır. Benzer ama eşit olmayan şekiller söz konusu olduğunda ağırlık merkezleri de benzer yer gösterir. Bu şekilde üç tane postulatla ne yapmıştır? yirmi beş tane teoremi ispatlamıştır. Arşimet'in bu önermelere dayanarak herhangi parabolik bir parçanın ağırlık merkezini ve iki kiriş arasında bulunan bir parabola bölümünü belirleyebiliyordu yani. Oysa bu tür problemlerin çözümü günümüzde integral ve kalkülüs hesaplarıyla ancak yapılmaktadır. Arşimet, aksiyomatik yöntemi yüzen cisimler üzerine adlı yapıtın, yapıtında da kullanmaktadır. Bu kitapta iki temel postulata dayanarak on dokuz teoremin önermenin ispatını vermektedir. Matematik yöntemin hidrostatiğe ilk uygulanmasını bulduğumuz bu çalışmada Arşimet'in ulaştığı sonuçlar on altıncı yüzyıla gelinceye dek aşılamamıştır. Yani bu da önemli bir katkısıdır yani.
Arşimet'in küre ve silindir üzerine adlı geometriye ilişkin çalışmasında yer alan beş postulattan birine Arşimet postulatı diye bilinen ilkeye de kısaca bahsetmek gerekirse, bu ilkeden de kısaca bahsedecek olursak, kimi modern geometri kitaplarında süreklilik kavramına geçişte kullanıldığını gördüğümüz bu ilkeye şöyle dile getirebiliriz. İki doğrusal parça alalım. Bunlardan kısasını ötekinden daha uzun yapan sonlu bir katı vardır. Evet, iki doğru parçası düşünelim. Bunlardan biri diğerinden kısaysa, bu kısayı diğerinden uzun yapan sonlu bir katı vardır. Evet. Arşimet'ten sonra da Arşimet'in yanı sıra, pardon Öklit'ten sonra Arşimet'in yanı sıra başka güçlü matematikçiler de çıkmıştır. Bunlar arasında Apol, Apollonius, Eratosthenes, Claudius, Ptolemy, Heron, Diophantus ve Papus gibi adları bunlar sayılabilirler. Ancak bunların matematiksel yöntemin gelişmesine doğrudan bir çığır açıcı katkıları olduğunu söylemek zordur yani. İsa'dan sonra üçüncü yüzyılın sonlarında yaşayan Papus'tan sonra klasik Yunan matematiği ölü bir durgunluk dönemine girmiş bulunuyor. Roma'nın tam egemenlik kurduğu bu dönemde Proklus'un gösterdiği çaba maalesef Yunan matematiğinin anısını canlandırmakla sınırlı kalmıştır. Yaratıcı düşünme ve araştırma tutkusu geçmişte kalmış, bilim tümüyle yok olma süreci içerisine girmiş, İskenderiye okulu etkinliğini yitirmiş, büyük kütüphane neredeyse yok olmuş, İsa'dan sonra altı yüz kırk birde Arapların İskenderiye'yi ele geçirmesiyle birlikte birçok alanda olduğu gibi matematikte de Yunan dönemi sonucu sonuca ulaşmıştır. Yani Yunan dönemi kapanmıştır. Evet, e, konumuzu burada bitirdik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. E, dersimizin e, temel yararlandığımız kaynaklardan birisi Cemal Yıldırım'ın Matematiksel Düşünme adlı kitabı. Bu kitabı da temin edebilirseniz e, orada dersimizin dışında bahsetmemiş olduğumuz hususlarda verilen örnekler var, verilen e, ifadeler var. Bunlardan da faydalanmış olursunuz ve bilginizi daha da genişletmiş, derinletmiş, derinleştirmiş olursunuz. Bu kitapların yanında matematik düşünme, matematik felsefesi ile ilgili tüm kitapları da size tavsiye ediyorum. Bunlardan kendinize uygun olanları alıp okuyarak bilgilerinizi genişletme ve derinleştirme yoluna gidebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.